Sizlerle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Tubba arasındaki kıssayı, hikayeyi paylaşıp vaazımı böylece inşallah bitirmek istiyorum. Tubba kimdir? Tubba Yemen valisi. Hani Mısır'da Firavun, İran'da Kisra, Bizans'ta Kayser, Osmanlı'da Padişah, Selçuklu'da Melik. Yani bir sıfat değil mi bunlar? İşte Yemen valisinin lakabı da Tubba. Bu adam çok güçlü, çok kuvvetli. Öyle bir ordusu var ki askerler yola çıkıyorlar. İlk asker bir kampa varıyor. Sondaki askerin kampa varması aylar sürüyor. İlk asker kampa varmış, en sondaki askerin kampa varması aylar sürüyor. O kadar kuvvetli bir ordusu var. Okçular ok atıyorlar, güneşi bir müddet gölge kaplıyor. O kadar çok ok atılıyor. O kadar kuvvetli bir ordu yani. O kadar bir kuvvetli ordu, zenginlik var. Bu adam diyor ki ben dünyayı kendime tabi edeceğim. Dünyayı kendime bağlayacağım. Her tarafı fetih edeceğim diyor. Yemen'de yaşıyor. Yemen nerede? Suudi Arabistan'ın hemen güneyinde. Yola çıkıyor ordusuyla beraber. Önüne gelen her yeri fetih ediyor. Adamın huyu, eğer oradaki halk kendini kabul ederse, biz sana itaat ettik, vergi vermeyi kabul ettik derse insanların canına kıymıyor. Ama karşı gelirlerse hepsini kılıçtan geçiriyor. Beklediği şey saygı görmek, kabul etmek, vergi almak. Yola çıkıyor, tek tek şehirlerin hepsini fetih ediyor. En son Mekke'ye geliyor. Kimse onun umurunda değil. Kimse onu kale almıyor. Kocaman bir ordu gelmiş. Mekke'ye girmiş. Kimse ilgilenmiyor. Bunlar ne yapıyor ya? Bunlar nerede? Şaşırıyor. Bakıyor ki herkes Kabe'nin etrafında tavafta. Bu olay Peygamberimizden yaklaşık 700 sene evvel yaşanıyor. Peygamberimizden 700 sene önce yaşanıyor. Bakıyor ki herkes Kabe'yi tavaf halinde. Kalbinden geçiriyor ki bu nasıl bir şey ki? Bu nasıl bir bina? İnsanlar bina etrafında dönüp duruyorlar. Beni kimse kale almıyor. Bu kadar gücü, kuvveti, ihtişamı. Belki hepsini öldürecek. Diyor ki ben burayı yıkayayım da bu insanlar görsünler bakalım dünyayı. Anya'yı, Konya'yı görsünler bakalım. Şurayı bir yıkayayım da ne oluyormuş dediği anda adam düşüp kalıyor oraya. Hastalanıyor. Ağzından, burnundan, kulaklarından, gözlerinden duman çıkmaya başlıyor. Hani araba nasıl hararet yapar da kaputtan duman çıkar ya, adamdan duman çıkmaya başlıyor. Doktorları çağırıyorlar, yok. Üfürükçü çağırıyorlar, yok. Cinci çağırıyorlar, yok. Her türlü şarlatan ne varsa, Allah ne verirse, hekim, herkesi çağırıyorlar, bakıyor. Kimse bir şifa bulamıyor. En son maneviyatlı, Hanif dinine herhalde mensup bir kişi Onu çağırıyor, o baksın bir yere diyorlar. Bakıyor, ya Tubba, ey vali, senin bu hastalığın diyor maddi bir hastalık değil. Yani verem gibi, kanser gibi, işte korona gibi, grip gibi bir hastalık değil. Dünya yeryüzünde böyle bir hastalık yok. Seninki manevi bir hastalık. Sen kötü bir işe niyetlenmişsin. Yaratan seni bundan alıkoymak için sana böyle bir illet vermiş deyince adamla jeton düşüyor. Aa diyor, ben Kabe'yi yıkacaktım diyor. Tam emir verecektim, düştüm kaldım. Ben diyor Kabe'nin Rabbine iman ettim. Gerçekten onun Rabbi gerçekmiş. Benim kalbimdeki niyetimi de biliyormuş. Beni bu işten alıkoydu. İman edince, bu işten vazgeçince hastalığı geçiyor. Adam ayağa kalkıyor. Benim diyor artık Rabbi var ya, Kabe'nin Rabbi, onun da Rabbi. Onu tanımam lazım, onu öğrenmem lazım. O kimdir, nedir? Dinimizi, İslam dinini araştırmaya başlıyor. Biliyorsunuz Allah-u Teala'nın gönderdiği her din ne? İslam'dır. Ama insanlar, Yahudiler kendileri bozdu, tahrif etti, Yahudilik yaptı İslam'ı. Hristiyanlar Hristiyanlık yaptı. Başladı Hazreti Adem, Hazreti Nuh, atlayarak söylüyorum, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa, her dini araştırdı, her dinden baktı, ortak bir şey var. Allah bir, peygamberleri var, melekleri var, kitapları var. Dini öğrendi. Ama her din içerisinde bir malumat gördü. Bir son peygamber var. İsmuhu Ahmet. Dedik ya İncil'de geçiyor diye. Onun adı Ahmet'tir diye. Peygamberimizi her dinde gördü. Son bir peygamber. Son bir peygamber. Başladı peygamberimizin özelliklerini araştırmaya. Emin dediler, güvenilirdir. Güler yüzlüdür. Gül cemaldir, sabırlıdır, merhametlidir, insandır, kibardır, doğru dürüst konuşur. Aşık oldu peygamberimize 700 sene evvelden. Kurdu kampını oraya, orada başladı beklemeye. Belki o peygambere denk gelirim diye. Belki onu görürüm diye. Oraya kamp kurdu. Bekledi, yıllar geçti, yok. Dedi ki belki denk gelmeyeceğiz. O kendini iyileştiren adam vardı ya, onu çağırdı, dedi ki sana bir mektup yazdım, verdim. <clears throat> Bu mektubu al, eğer o peygambere denk gelirsen bunu benden ona ulaştır dedi. Adam sordu, ya Tubba, ben denk gelmezsem ne olacak? Evladına ver, o versin. O denk gelmezse torununa ver, o versin. Yani senin neslinden bir kimse benim adıma desinler ki Yemen'de bir Tubba vardı ya Resulullah. Seni görmeden sana iman etti. Bu mektubu o sana yazdı desinler sadece. Benim niyetim bu dedi. Adama verdi mektubu, kendisi ülkesine geri döndü.
700 sene geçti. Peygamberimiz doğdu. Peygamber oldu. Mekke'den Medine'ye hicret etti. En son herkes ya Resulullah benim evime gel, bana misafir ol, bana teşrif et diye herkes evine çağırdı. Ne dedi Peygamberimiz? Deveyi salalım, kimseye haksızlık olmasın, kimsenin kalbini kırmayalım, deve yerine konsun, yerimizi bulalım, böylece bir eve misafir olalım dedi. Deve gitti. Eba Eyyub El Ensari, Eyüp Sultan Hazretleri değil mi? İstanbul'da türbesi var ya. Onun evinin önüne kondu. Ya Resulullah dedi, biz dedi 700 yıldan beri seni bekliyoruz dedi. Peygamberimiz şaşırdı. Nasıl yani? Sana bir mektup var ya Resulullah dedi. Kimden dedi? Tubba, Yemen valisi Tubba'dan. Mühürlü mektup. Peygamberimiz mührü kırdı, açtı çıkarttı. Amentü billahi ve rasulihi. Ben Allah'a ve peygamberine iman ettim. İlk ümmet, peygamberimizin ilk ümmeti. Onu görmeden iman etmiş. Ya Resulullah beni ümmetliğine kabul et. Ben seni görmek nasip olmadı. 700 sene geçti. Ben sana iman ettim. Allah'a da iman ettim, sana da iman ettim. Diyorlar ya işte Allah-u Teala'ya inanıyoruz. Peygambere inanmadan cennete girilir mi? Adam 700 sene evvelden görmeden onun hakikatına ermiş, ulaşmış, iman etmiş. Bizce girilebilir mi? Tabii ki girilemez. Rabbim ona layık bir ümmet olmayı, kendisine layık bir kul olmayı nasip ve müyesser eylesin. İnşallah cumamız mübarek olsun. El Fatiha.